Ve yeni günün bir altından yine tekrar başladım. Ay. Lan agalar ne yapıyorsunuz ya? Aga. İşte öyle hayat değil mi? Bak oğlum sen ne yapıyorsun? He, kendine takla kazma yapacaksın. Lan nereye kanka? Sen ne yapıyorsun? Tamam. Bugün çok mutluyum. Sen de çıkacaksan çık lan. Bugün ben çok mutluyum. Hadi bakalım postaya. Durun, size bir tane haberim var. Evimde satranç yeri var ve de bu tabelaya satranç masası yazdım. Çok güzel olmuş. Değil mi? Bakın burada böyle satranç oynayabiliyoruz agalarla. Bakın arkadaşlar, şimdi postaya bakalım ne koymuşlar diye. Hadi inşallah patron mesaj atmamışlar. Oo, güzel. Elmas, zümrüt, bu ne lan? Totem. Şu totemi koyayım. Şunu buraya ekleyeyim. Elması şuraya koy. Şunu şuraya. Balı da buraya. Şunu da şuraya. Anam mesaj var. Mesaj. Ya üstünde ne yazıyor? Patrondan mesaj. Ya oğlum ben bir okuyayım ya. Arkadaşlarınla ve sen beraber patronun odasına git. Ben patronun koruması. Ben patron. Ben daha patronun yaşadığı binayı bilmiyorum oğlum. Gitmiyorum lan. Gitmiyorum. Sana ne oğlum? Gitmiyorum. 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 Bu kitabı da şöyle atacağım. Bu arada dünkü gittiğimiz o canavarlar ne kadar da korkunçlar. Atıyorum lan bunu. Gitmiyorum oğlum. Hep senin köleliğini mi çalışacağım? Hem ben senin binanı tanımıyorum ki. Gitmiyorum lan. Gitmiyorum oğlum. Gitmiyorum, yürü git lan. Ama kitabı yanımda tutayım lan. Şimdi de şöyle koy. Koy. Şunu da at.
Lan ne satıyorum, benim zümrütüm var he. Bakalım. Hepsi bomboş. Hepsi, hepsi. Bugün patronun yanına gitmeyeceğim abi. Çünkü patronu pek sevmiyorum. Azıcık beni tokatlıyor. Ay bebek çıktı. Bebek tavuk çıktı. Bebek tavuk. Kanala abone olup like atsınlar mı? Hadi tabi atsınlar. Tamam bebek tavuk, git bakalım. Şimdi. Yoksa seni öldürüp kızartma tavuk yaparım. Oğlum sen ne yapıyorsun lan kapının önünde? Yemin ediyorum kılıcı çakacağım sana. Ya. Ben azıcık dinleneyim. Of be, sonunda sabah oldu. Azıcık şöyle satranç oynayayım. Bir saatin sonunda. Bu sonunda bitti ya. Canım da sıkılıyor. Ne yapsam ya? Gençler, geri gidelim mi o eve? Ben zaten lanetli ev ya. Açıl lan, açıl. Buraya baskına geldim. Oğlum her yeri okla döşeyeceğim lan. Burası çok kötü bir ev. Lanetli hem de. Dün burada Herobrine görmüştük. Bayağı bir lanetli. Dün ben altıma etmiştim. Oyundan da attılar beni. Ne biçim canavarlarsa çok güçlüler. Tek bildiğim şey o. Ay, yataka bak. Atma şunu. Buradan atlasam ölürüm, ölürüm oğlum. Abi bir şey diyeceğim. Bu tarz videoları seviyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa Roblox videosu atarım. Roblox videosu sevenlere de atarım. Ne tarz videoları istiyorsanız bana söyleyin, ben size atarım. Bu ses niye geldi ya? Şuradan ekmek yap. No.
Oh, karnım doydu ya. Azıcık ağaç kazıp geliyorum. Freedom var sonra bir daha da. Oğlum akşam oldu hala bak. Varamadım. Ay yarabbim. Hangisini kazsam bu. Gariban kılıcımla kazıyorum. Oha lan hızlı kazıyor. Kendime sadece bir tane kazdım. Yani kendime sadece bir tane şey yapacağım. Sandık. Eşyalarımı koyarım. Hemen şuradan şöyle şöyle şöyle. 12 tane. Bakın Minecraft yüzümde böyle. Ben yine de bunu takıyorum. Çok yakışıyor bana. Arkadaşlar benim bir tane Enderman'li Minecraft modum var. Aa! Lan oğlum sen bir saat gitmiyorsun, kapıya mı bakıyorsun lan? Bu da hala su içiyor. Dünden beri su içiyor. Bunu şuraya koyayım. Sandık neyle yapılıyor? Kaç odunla? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane toplayacağım sandık için? 1, 2, 3, 4. 4 tane toplayacağım sandık için. 4'e 4, 8 eder. 5'e 5, 10 eder. 11, 11, 22 eder. Benim matematiğim çok kötü ama herhalde 22 eder ama 22 ya 11, 11 artı 11 22, 1 1 2 oluyor. 10 10 20 oluyor. Evet 22. Doğru bilmişim. Proyum ya, ben proyum. Rastgele salladığımı düşünmeyin, rastgele sallamadım. Şöyle kırayım. Kır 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 abi kır. Şöyle şöyle şöyle. Kır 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 kır. Teknik bir hatalar oldu.
8 tane oldu. Heh, tamamdır, 4 odun. Abi şimdi koşacağım eve. Çünkü akşam oldu. Zombiler bizi çiğ çiğ yer. Hatta bu evde uyuyayım ben ilk dakika. Ben o boklu yataklarda asla uyumam. Abo. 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 Sakın Creeper gelmesin abi. Creeper gelirse ben bittim. Bok oldum bok abi. Abi dur ben şuradan klimayı çalıştırayım. Oh. Pervane kraldır kral. Abi şimdi ben sandık, sandik, sandikesink, sandik, dikke de dik, dik ve de dik, dik ve de. Bugün pasta yapmayı düşünüyorum. Bir tane yumurta gerekiyor. Tamamdır abi, şimdi bütün malzemelerimi bırakıyorum. Ve de pasta yapmaya başlıyorum. Ben de şu an ne varsa bırakıyorum abi. Hadi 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 hadi. Hadi. Totem bitmedi ya. Şimdi gidiyor. Allahu Ekber. Lan kırılmıyor. Kapıyı kafayla açtım. Bir vurdum. Bakalım bugün hiçbir şey atmamışlar. O patronu da döveceğim he. Her zaman bir şey atıyor. Herhalde tatilde. Çünkü bugün bir şey atmamış. Şimdi bir tane yumurta bulmam gerekiyor abi. Yumurta gıt gıtlayan bir tane tavuk var mı? Tavuk bana yumurta gıt gıtla. Yumurta gıt gıtla. Ya sadece bir tane yumurta gıt gıt. Ya gıt gıtla. Gıt gıtlasana. Ya lan gıt gıt gıtla. Gıt gıtla. Böyle Adana kebap olursun.
Kaç saattir buradasın? Lan. Manken bu. Lan. Bu kemiğiymiş. Lan kemiğin de bir güzel. Abi izleyin, benim parkur proluğumu izleyin. Ya ya. Şey var mı? Odun, odun. Abi keşke odunları atmasaydım. Dünyanın en kötü şeyi odun toplamak. Yakınlarda ağaç var mı? Varmış. Ana kömür de var lan. Ağaç mı daha iyi olur kömür mü? Ben şunu ye. Anasını satayım zehirlen. Oo koşabiliyorum. Evet. Ben evim buradan gözüküyor mu? Gözüküyor. Koş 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 koş. Abi bir tane 15 15 14. Oğlum ben zaten o tavuğu pişirmek için gidiyordum buraya. Ya ben niye yedim ya? Benim salak kafam. Abi hadi geldiğimde bir tane yumurta. İnek, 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 inek. Gel buraya inek. Seni öldüreceğim. Büyük inek var mı? Burada küçük inek varsa büyük inek de var. Lan inek reis. Oğlum yumurta gıt gıtla. Sinirden patlama yaşayacağım, yumurta yok. <laughs> Akşam yemeğine yumurta yiyecektim. Hatta koyun pişireyim akşam yemeğine. Oğlum yumurta gıt gıtlasanıza. Gıt gıt gıt. Akşam yemeğinde koyun var. Lan anasını satayım. Ben şuraya koyalım.
Tamamdır. Şimdi kovayla koyunun tam kafasına. Orada ateş yanıyor. Lan. Geber geber. Geber. O etlerimi yiyeceğim. Yünü bana hiç gerek yok. Şimdi tavuk var mı? Yani yumurta. Sinir patlaması yaşıyorum. Yumurta. Bari inek olsun. Açlıktan ölüyorum. Gel domuzcuk, senin etini yiyeceğim. Geber. Geber. Lan. Allah. Lan. Öldüm lan. Oğlum malzemelerimi verin. Eşyalarım. Eşyalarım. Neredeler? Kim oraya delik açtı? Lan. Ne lan o? Lan yine yanlış deliğe atlamışım. Diğer delik nerede? Ya eşyalarım yok olacak. Aha o domuzcuk. O değil. Ya eşyalarım. Kim o deliği koyduysa. Kesin arkadaşlarım diyeceğim de benim Minecraft'ta arkadaşlar. Ya utandı, inek buldum. Ya delik. Ağlayacağım şimdi. Sinir patlaması yaşıyorum. Arkadaşlar game moda girip mi geri aç yapayım? Yoksa elimle sabaha kadar kazıyım mı?
Belki ölmem şansına. Hadi dua edin ölmeyeyim. Abi. 15 blok yeter mi ya? Yetmez oğlum, bir 40 blok falan. Of, keşke game mode'dan eşyalarımı alıp. Eşyalarım yok oluyor. Lan topla şunları, topla topla. Burada. Şimdi hop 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 hop. Ya tek çare game mode arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacağım abi. Sadece eşyalarımı alacağım. Oğlum siz kimsiniz lan benim eşyalarımı atıyorsunuz o deliye? Benim arkadaşlarım da yok. Benim eşyalarım diyeceğim de bu kadardı galiba. Heh. Şöyle çıkayım. Baba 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 baba. Şurayı kapatayım. Ve de diğer sonsuzluğa düştüğümüz deli. Şunu da atayım. Şimdi inekçiğin yanına gidip game mode'dan çıkacağım diyeceğim de. Ya inekçik kaçmış. Gideyim şuradan. Ben zaten canlı moda girene kadar şey olur. Akşam. Şöyle hayatta kalma. Şimdi gidip inek toplamaya gideceğim. Odun var mı? Odun yokmuş. Öf, uyu. Ha sonunda ya. Böyle adam akıllı uyursun. Şimdi inekleri toplamaya gidiyorum da. Gıt gıt gıdaklar. Artık yumurta atın. Artık yumurta atın. Bütün her şeyi bitirdim. Bir tek yumurtayı bulamadım. Lan at var, inek yok. Aa inek, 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 inek. Yes.
Bir tane daha süt. Yes. İlk önce ben gittim. Ondan sonra yiyeyim ben alayım. Zıpla zıpla zıpla. Bir tek yumurta kaldı abi. Yumurtayı da bulursak. Aha, yumurta atmışlar. Yumurta. Lan burada yumurta vardı. Tavukmuş. Tavuk yumurtasana. Dilim uyuştu ya. Yumurtlasana. Demek yerine yumurtlar. Benim dilim gitti oğlum. Yumurtlamıyorlar. Hayır hayır hayır. Asla. Yumurtlamıyorlar ki bu şerefsiz tavuklar. O korktum lan. Şunları koy yumurta. Şunu da koy. Ama hadi. Yumurtla. Oğlum büyük tavuk iki vuruşta ölüyor ama bebek tavuk sayı üç vuruşta ölüyor. Lan. Oha. Abi yumurtladı. Nerede? Dört vuruşta ölüyormuş lan. Ya yumurtlayın. Sıkıldım ya. Oğlum siz eşeksiniz mi lan? Bakın ayıp. <laughs> Ah, ah, belki yumurta satıyordur. Hadi yumurta satmış olur. Hadi hadi hadi. Hadi yumurta satmış ol. Ben niye oyunun başında o yumurtayı attım? Niye niye? Benim salaklığım tuttu oyun başında. Vallahi gerçek hayatta karnım acıkmaya başladı. Öyle bir guruldadı ki deprem oldu sanki. Ha?
Abi. Bir daha zor. Hadi lan. Hadi lan. Bana bir daha kimse bulaşamaz. Kimse Yumurtlamıyorlar. Hadi son kez dışarıya çıkıyorum. Yumurtlamış olun. Eğer yumurtlarsanız pasta yapıp videoyu bitireceğim. Yumurtlamamışsınız pastayı yapmayıp videoyu bitirmeyeceğim. Ve de video dışı o pastayı yapacağım. Eğer yumurtlamadaysanız sizi gebertip bütün tavukları öldüreceğim abi. Köyde ne kadar tavuk varsa onların hepsini öldüreceğim. Ya köy diyorum. Sinirden dilim uyuştu, bağlandı. Kuzurkut oldu. Gel lan buraya tavuk. Seni öldüreceğim lan tavuk. Nereye kaçtın lan? Ulan tavuk. Düşmedi, düşmüş. Ulan tavuk, ulan tavuk. Tavukların sonu bugün arkadaşlar. Bugün aha ben de açlıktan ölüyorum. Ya şuradan şöyle şöyle kazayım. Hiç kimse görmedi. Ben de bunları yaparken abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da yiyorum. Video bitecek.
Gel bakalım. Seni de yiyeceğim. Hadi piş. Hadi be. Arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Bugün çok eğlenceli bir video oldu. Yarınki videoda inşallah patron bize şey yapmaz. Yani yarın demeyeyim, ben o kadar da fazla tek günlerde video atmıyorum arkadaşlar. İnşallah patron bize yarın ya da öbürsü günler ya da başka günler meşaz atmaz arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. İçimde kaldı lan. İçimde kaldı. Geber ulan. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Dadam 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 da da dadam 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 dadam.